Merhaba abilerim, ablalarım. Annemi hazırsızlık yakalamaya gidelim bakalım. Anniş, hazırsızlık yakalandım.
Allah! Allah Allah! O benim kurban olurum. Merhaba değerli takipçiler. <laughs> Türk'ü de çağıralım, ne güzel. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Vallahi bir daha koşturmaca şöyle koyalım çiçeği. Kurban olurum sana. Çekim yapıyorsun sen. Evet arkadaşlar ablaları. Dur bakalım şimdi burada da görünmez ışığımızı sen yap da. Şaşırdım. He. Vallahi şaşırdım. Ne arıyorsun kızım sen?
Hazırsızlık yakalandım.
Nasılsınız arkadaşlar? Vallahi ne diyeceğimi de şaşırdım ha. Merhabalar, nasılsınız? Medine şaşırttın kız beni. Tarhana ıslıyordum. Şuradan bir kaşık alayım geleyim arkadaşlar. Şurada şişe var da ona da su dolduracağım. Hamurumu al gel oğlum kızım ayağına terlik giy bakayım. Terlik aldım arkadaşlar ayağına. Mutfakta giymeye.
Dondurma.
2, 3. Az bir çorba yapayım. Çok az olsun yeter.
Dondurma.
He?
Dondurma mı?
Bakın arkadaşlar benim un taranım bu şekilde. Islayacağım şimdi onu.
Ben dondurma zannettim.
Bakın ıslayacağım. Yok kızım ne dondurması? Bu dondurma kutusu olur. Bir daha alayım.
Ben gidiyorum içeri.
Hamuru al gel ben çörek yapacağım. Yoruldum, koştur koştur koştur. Neye sakladın oraya? Terlik giysene ayağına. Buraya koyalım arkadaşlar. Şaşırdım. Medoşum beni şaşırttı. Kurban oldum onu veren Allah. Evet arkadaşlar. Şöyle döndüreyim sizi. Vallahi diyorum her yeri çekiyorum arkadaşlar. Elimden gelen yapıyorum. Sobayı yakacaktım. Medine geldi. Şöyle ıslayalım bakalım. Oy hamurum geldi evet arkadaşlar.
Çok ağır.
Hamurum geldi. Sıcak da hamur ha. Şuna şey yapacağım. Nasıl da güzel kokuyor. Tepsim de burada zaten yağlı göstererek yapacağım da. Şu taranamı bir ıslayayım. Tarhana çorbası yapacağım arkadaşlar. Patates sürdüm fırına. Şimdi bir de çörek atacağım. Ekmek yapmayacağım. Almayacağım. Kendim evde unum falan var. Bir gelmiş 125 liraya 10 kilo bir un. Adı değişik ama un undur. Ben de ki arkadaş un undur falan boş ver diyor. Ay arkadaşlar un undur. Kaliteye bakarsak eve yolla bulama. Her şeyin kalitesini yiyecek olsa oho acımızdan ölürük. Nasılsınız arkadaşlar? Heyecanlandım vallahi. Medine çekince daha bir heyecan. Ay nasıl soğuk. Burası soğuk. Medine. Buraya gelmiş. Terliği giyeyim giymedi Medine. Ben arkadaşlar mutfağa terlik aldım. Yeri 0 30 liraya aldım ben bunu. Parası da söylüyorum. Taranayı açayım dedim biraz ıslansın. Acıktık. Vallahi acıktık. Boğazımız da durmuyor. Şu elimi bir yiyeyim bakayım.
Valla doğal taş mı ne varmış arkadaşlar? Hamurumu yoğurdum. Bu şekilde hamurumu yoğurdum. Görüküyor mu? Vallahi arkadaşlar elimden geleni yapıyorum ama nasıl yapacağız? Şöyle. Aha da düştünüz. Aha da düştünüz. Düştünüz. Düşüyorsunuz işte. Fırınım burada. Şöyle çekeyim bakayım. Şunu bir alayım ben şu tarafa doğru. Tepsimi yağladım. Tepsimin tabanını yağladım. Yağladım. Şimdi şu kaba, küçük kaba bir su alalım elimize bandırmak için. Evet arkadaşlar. Bak. Elimi bandırıyor. Olay şu. Olay şu. Bakın olay bu. Çörek bu. Biraz cıvık oluyor ama ben fazla cıvık yapmıyorum. Olay bu. Hamurum iyi. Olay bu. Üstüne yumurta da sürebilirsiniz. Ben bunun üstüne çörek atacağım. Yumurta falan kokuyor. Sevmiyorum ben. Benim yumurtayla aram yok. Bu fakir çöreği. Kömbesi. Bunu pişirdikten sonra da göstereceğim size. Böyle maya, kuru maya arkadaşlar. 101'de satılan ucuz maya. Valla baha maha bilmem. Şöyle elimizi ıslatıyoruz. Alıyoruz. Böyle. Bakın bu şekilde. Bakın bu şekilde. Çörek otu da koyacağım üstüne. Susam da atacağım. Hem Medine'nin niye böyle böyle yapıyorum derseniz, Medine'nin şeyi olsun. Buna eskiden direkt bölüp de yapabilirsiniz. Ben böyle parça parça yapmak istiyorum. Niye derseniz arkadaşlar beslenmeye koyacağım. Aldığımızda elimize şu şekilde. Bakın bu şekilde. Koyuyoruz. Ben bu şekilde yapıyorum. Annem de hamurun yarısını böyle tepsiye sürüyor. O da bilen vardır. Onu da yaparız gibi gösteririm. Zaten hamur artar. Hepsini yapmam.
Ne oldu anne?
Bir şey olmadı çiçeğim. Dedim ki beslenmeye koyacağız ya. Bu şekilde yapayım. Yeriz. Bir gün gider. Elinize su cıvık oluyor zaten hamur ama ben cıvık hamuru sevmiyorum. İçini çektir çektir pişireceğiz arkadaşlar. İşin özü bu. Böyle böyle. Yumurta sürmüyor Meduş.
Tamam bir dakika bir şey arıyorum.
Küçük küçük. Yeter mi? Bak bakalım çöreğimiz.
Yeter.
Ha.
Ben bir şey arıyorum.
Sen ne arıyorsun? Şu suyu da dökelim. Şimdi göstereceğim arkadaşlar.
Yeşil zeytin nerede?
Dur anneciğim. Dur şimdi yeşil zeytin, meşil zeytin diyor. Bunu şuraya aldım. Bir dakika anneciğim. Video çekiyoruz. Benim kuzum büyümüş de. Ay anam kurban olsun seni bilen Allah'a. Evladım benim. Evlat kuşum.
Bakın arkadaşlar. Bundan böyle çatalla ve de ört annem dolabımızı. Sen çorba istedin yine ona da ancırdı.
Ben gidiyorum.
Çatalla dolabımızı iyi ört annem. Çatalla süs veriyoruz arkadaşlar. Süslüyoruz. Çörek otu yani süslüyoruz dedim çatal darbesiyle. Yani güzel olsun diye. Şey olsun diye yapıyoruz arkadaşlar. Çekiyor mu diye de bakıyorum. Benim gözler de maşallah şey gibi. Şöyle göstereyim. Böyle yapıyoruz. Çörek otu. Aldım arkadaşlar çörek otu falan. <clears throat> Çörek otu ve susam karışımı. Az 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 az. Az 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 az. Zaten bunun kokusu böyle. Şeyde pidede şöyle oluyor arkadaşlar. Yumurta falan katıyorum, süt falan katıyorum. Pideyi de yapıyorum ben. Fırında hani Ramazan pidesini de yaparım. Zaten ben Ramazan'da fazla ekmek almam. Pideyi kendim yaparım zaten. Onun hamurunu ayrı yoğuruyoruz arkadaşlar. Onun hamuru ayrı. Vallahi çörek otu var ya, üf. Ben pek seviyorum. Şimdi çatalla tekrar vuracağız onun üstüne. Ve fırına, davul fırına vereceğim. Çünkü tepsisi soba aldık. Sobanın tepsisi arkadaşlar şey oluyor. Söylediğim gibi. Şöyle yapalım. Heh. Heh. Bu bizim çöreğimiz. Ay. Gücüm yetmiyor vallahi, gücüm yetmiyor. Yalana da gerek yok, tilana da gerek yok. Fırınımız sıcak.
Fidan.
Ne diyorsun Ayşe yenge, sen ne örüyorsun?
Aynen abi geldik dövüşe çekişe.
Evet değerli takipçilerim, kusura bakmayın. Oh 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 oh. Ha. Ayşe yengem ev sahibi seslendi. Fırınımı şöyle döndüreyim. Pişsin bakalım. Buna da bu şekilde dursun. Çorbamı az bir kaynatacağım. Bugün değişik yapacağız. Yağ koyacağız, nane koyacağız ve salçayla kavuracağız. Yağlı fazla yapmıyorum ben yiyecekleri, içecekleri. Mercimeği yıkıyorsunuz mu dediler arkadaşlar. Ben mercimeği buraya geldiğimde öğrendim. Nane katmıyorum ama katacağım çorbaya. Çöreğim de pişiyor. Şimdi bakalım. Nanem kavrula dursun. Niye tüpte yapıyorum? Böyle de tüpte yapayım. Hep sobada olmuyor. Sobamın adresini yazacağım. Sobama kıyamıyorum arkadaşlar. Hazır salça kullanıyorum ben. Patatesin fırını da pişiyor. Salçam var. Allah illallah Muhammed Abdü ve Resulullah. Dökülüyor yukarısı.
Ne oluyor anneciğim ya? Kazak örüyorum arkadaşlar. Boş durmuyorum ben de. Biraz az yapacağım çorbayı. Burada Medine patates koyacağım. Beslenmesini koyacağım. Hamurum burada. Bunu ayıracağım. Allah Allah Muhammed'in abdühü Resulullah. Benim çocuklarım burada. Bir tane ablam bana buradan selamlar saygılar olsun. Seviliyor. Bir tane dedi, benim dediğim şekilde yap dedi. Bir diş de sarımsak abla sevmiyor Medine. Kokusunu sevmiyor, biliyor. Su kaynayınca yapacağım. Kaynıyor. Oh. Salçamda az bir salça atacağım. Salçamı atacağım. Kaderimde Allah Allah. Allah Allah. Pasaklıyım pasaklı. Azıcık da pasaklı oluyorum. Şimdi bir dakika çöreğimize göre bakacağız. Oh. Soğuk su katıyorum. Kaynadıktan sonra tarhanamı katacağım. Karıştıra karıştıra pişireceğim. Karıştırarak pişirmedim miydi? Sıkıntı olmasın. Yeter bu çorbalığım suyum benim. Şöyle bir evet kıpkırmızı suyumuz oldu. Abla dediğimde şey de vardı. Sarımsak ama işte Medine sarımsak sevmiyor. Tuzum da burada. Tuz atayım biraz. Tuzsuz olmaz. Bugünkü menülerde çörek, patates var fırınımda. O da çekerim size, çekeceğim. Çöreğimiz var. Çöreği niye fidan buraya koydum derseniz fırınımın şeyi yok. Tepsisi çok ufak arkadaşlar. Bir tane küçük fırınım var. Onu söyleyeyim. Tıkır tıkır iş yapıyorum diyorum. Ablalarım, abilerim, abilerim, ablalarım diyormuşum. Bunları yemiş. Yapacak bir şey yok. Üç şey burada. Çorba güzel oluyor arkadaşlar. Şunlara puding de yapasım var. Taranayı buraya koyacağım. Bunlara koyacağım küçük küçük. Bunların birine şey koyayım. Zeytin koyayım. Patates de var fırında. Çatışır. Çatal da koyalım. Turşum var mıydı? Yok muydu?
Gelen gidip turşu var mıydı? Bakayım ona göre koyayım. Yoksa tarhanadan bizim burada bir arkadaşımız doğum yaptı. Doğum yaptı. Tatlı göndermiş bize de. Kaç yıldan beri çocuğu yeni oldu. Allah bağışlasın. Allah analı babalı büyütsün. Kurban olduğum Allah. Ve çorba gönderdim.
Güzel kokular geldi.
He?
Güzel kokular geliyor.
He.
Yine ben bunu bitirdim ben.
Şöyle oluyor arkadaşlar. Olsun.
Yani ben bunu bitirdim diye şunları bırakayım buraya.
Tamam. Hayır dur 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 dur. Neyse bir şey söyleyecektim, söylemeyeceğim. <laughs> Sen şimdi şey yapalım. Tatlısı geldi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim analı babalı büyütsün. Allah'ım ailesine bağışlasın. Tatlı göndermişler Medine.
Nerede?
Onda bebek oldu ya.
He.
Tatlı göndermişler Medine'ye de. Allah razı olsun. Yapma. Şu yapma şu hareketleri. Ondan sonra görgüsüz derler, mergüsüz derler.
Seviyorum.
Yapma. Sanki hiç yemiyormuşsun gibi. Yemekten sonra yiyorsun bunu. Yemeği yedikten sonra da.
Ayo. Yemeğe daha çok var.
Beduşum. Şımarma. Al bunu da şeye koy. Bırak onu. Bırak. Koy yerine anneciğim.
Ya.
Koy. Tatlısı geldi. Allah'ım çocuğu gel. Gel. Gel gözün gönlün almasın. Gel. Aç ağzını.
Elime bak.
Ay yerine de gel kaç aç ağzını.
Küçük veriyorum.
Tamam birazdan yersin anne. Allah'ım analı babalı büyüsün. Bizim burada tatlı dağılır arkadaşlar. Elimle veriyor. Bazı olaylar oldu. Ben gülüyorum. Tatlımız var. Turşumuz var. Bu da kaynıyor. Kaynar su koyduğum öyle. Çöreğim de pişiyor. Nerede benim kepçe? Kepçe gel. Çorbayı karıştırıyoruz. Oh. Oh, oh. Çorbamız karıştı karıştı. Tarhana çorba. Şey arkadaşlar ben bunu bu sefer sevmedim bu tarhanayı. Niye sevmedim dersen. Şey un gibi. Benim istediğim böyle pıtır pıtır ağzına gelsin istiyorum. Çorbam kaynıyor. Rabbim bereket katsın. Çöreğime tekrardan bakayım. Acıktık arkadaşlar. Acıktık. Buharımız da şey yapıyor. Ev sahibi çağırdı. Biraz konuştuk. Sohbet ettik. Daha piştik işi var. Pişecek. Daha pişmedi. Tarhana çorbam da kaynıyor. Bunu da böyle var. Medine tatlıyı niye vermediniz dediyseniz arkadaşlar ben çocuğumun yediğinden kıskanmıyorum. Ama yemek yemiyor, tatlı yiyor, tatlıyı aşırı seviyor. O yüzden şey yapmıyorum, taksit etmiyorum. Çorbamı da karıştırıyorum. Burada kar gibi yağıyor. Bu çorbanın üstüne gelmiyor.
Sobama da bakayım bir arkadaşlar. Gene patatesime bakayım. Kurban olduğum Allah Rabbim isteyen herkesin evine bolluk, bereket, sağlık, sıhhat versin. Sen kaynağı dur, sen bir şey dur, sen de bir şey dur. O zaman arkadaşlar ne diyelim? Allah'a emanet olun, kanalımda kalın. Abone olun, like atın, yorum yapın. Fırının şeyi bozulmuş olmuş çeviriyorum. Belki bir yerlere gösteremiyorum, kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Olmuyor işte dedim, yerim yerine de çekiyorum. Üşüdüm, soğuk. Kanalımda kalın, abone olun, like atın, yorum yapın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepiniz her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu dünyada siz olun. Herkesin işine geldiği kadarsanız bu lafımın arkasındayım, her zaman söylüyorum. Ben dimdik evladımın başında duruyorum. Karnımızı doyuruyoruz. Şükür elhamdülillah diyor. O zaman kanalımda kalın. Abone olun, like atın, yorum yapın. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşürüz arkadaşlar.